Bir pazar sabahından merhaba. Varez Motovlog'a hoş geldiniz. Bugün grubumuzla yani Niğde'ye gideceğiz. Evet, şöyle göstereyim. Bir
Şimdi sen nane
Hayabusa'mız var. Ananı sikeyim, sinek girdi içeri. Arı girdi direkt, sinek de değil. Şunu kapatayım hele.
Arkadaşlar, fermuar sistemi gitmeye çalışıyorlar. Herkes fermuar sistemine göre ayarlasın. Fermuar.
Lan dayı arı mı soktu, ne yaptı? Evet. Gördüğünüz gibi gidiyoruz işte. Şu anda Kayseri'nin çıkışındayız. Gördüğünüz sisteme de fermuar sistemi deniyor arkadaşlar. Sabit 90'dan gidiyoruz şu anda şehir içi. İki tane dominarımız var. Biri 250'lik, ikisi 400'lük galiba. Bir tane Nevada'mız var. 250'lik çapır. Lan bu arı soktu galiba beni, var ya, yanağım şu an yanıyor benim. Ya da bu yılan. Bilmiyorum. O yüzden evet, bir ara kayıt yapalım dedik. Şu anda Nevşehir yolundayız ve yol tek şeride düştü gördüğünüz gibi bizim açımızdan. Yol yapım çalışması var. Yüzde gidiyoruz, fena değil. Önümüzde herhangi bir tır çıkmadığı sürece inşallah çıkmaz. Böyle devam ederiz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadakileri de görüp mahvolduk. Ondan sonra böyle ara ara durum güncellemelerini yaparım. Evet abi, görüşlerini alalım. Bu geç kalmaların sebebi ne olabilir?
Neylerin?
Geç kalmaların.
Geç kalmaların sebebi iktidarsızlık.
İktidarsızlık.
İktidarsızlık, evet.
Evet. Evet baylar. Yorumlarınızı alalım.
Seni seviyorum.
Sen?
<laughs> Senin o.
Selam sana imparator! Selam sana imparator!
O. Kırmızı kart. Evet başkanım. Başkanım.
Başkan geliyor kaldı. En sonunda isyan ettim. Başkan.
Bu geç kalmaların sebebi nedir sence?
Neylerin?
Geç kalmaların sebebi.
Hocam uykusuzluk, AB sıcaktır. Uykusuzluğ sıcaktır.
O zaman biz bir sigara içelim ve geç kalanları bekleyelim. Evet arkadaşlar, şu an yedincimiz de geldi. Osman. O da yine First Nine'da bir kardeşimiz. Yönetim ekibinden. Şu anda Yeşilhisar'a gelmiş bulunmaktayız. Comment tu t'appelles?
Ne diyor oğlum? Git o.
Comment tu t'appelles?
Oturulacak yer vardı lan. Oturulacak yer var.
Ne olmuş?
Aşk olmuş.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an bir mola verdik küçük.
Ya da kaskınıza bağlanmasın da müzik çalarken özellikle çok basit bir yöntem varmış. Yeniden başlatıyor.
O zaman doğru.
Abi bu yüzyıllardır gelen Türk taktiği, kapat aç tekrar düzelir yani.
O yüzyıllarda gelen Türk taktiğini ben yeni uyguladım ve şu an aktif oldu.
Çok güzel bir tecrübe.
Bir aydır kaskta müzik dinleyemiyorum.
Allah Allah. Abi kapatıp açacaksın yani, bu Türk taktiği yani. Evet, şu an Niğde'ye 50 kilometre kaldı. Çok güzel bir virajdan geçiyoruz. Bunu kaydetmek istedim. Osman'ın önünde. Araplı'dayız. Araplı köyü. İki kişi geride kaldı. Sıkıntı yok.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
E Sonuç?
Sonuç ne?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Yatırmadım, yatırmadım dedim. Ayağı iyi mi? Ne o? Dur atma dur. Ver bakayım. Arkadaşlar şu anda buluşma noktasına gelmiş bulunmaktayız. Evet arkadaşlarımız burada. Aksaray'dan gelen.
Ben Aksaray'lıyım ama Kayserliyim. Aksaray'dan geliyorum da Kayserliyim ben.
Reisim hoş geldin.
Evet. Alfa Kayseri şu anda Niğde'de. Burada motorları görüyorsunuz.
Adam bize selektör attı.
Bu arada arkadaşlar Ceber tarafında bir yer varmış. Bura sonradan paralı olmuş galiba. Bu paralı olduğu için biz de Niğde valisine yazdık. Niğde valisi bugün pazar olduğundan ya da keyiflerine gelmediğinden dolayı herhangi bir şekilde yardımda bulunmadı. Onu da belirtelim.
Onu da belirtelim. Yani bu tarz etkinliklere bak Kayseri mesela her türlü trafik polisi desteği ve benzeri bir sürü destek sağlıyorken koskoca Niğde'nin sağlamaması tabii büyük eksiklik. Onu da buradan dile getirmiş olalım. Evet, motorları görüyorsunuz şu anda. Sürüşümüz başladı. Biz en arkadan devam ediyoruz. Yine Niğde ve Aksaray ekibini görüyorsunuz. Evet. Burası da AGEM. AGEM'i görüyorsunuz. Şöyle yapacağım. Şu anda nereye geldik başkanım?
Vallahi Kayabaşı burası Roma havuzu falan dediler.
Havuz mu?
Aynen, Roma havuzu.
Yüzeceğiz o zaman.
Hayır. Her su bulduğumuz yere atlamıyoruz kardeşim.
Tamam, tamam. Peki başkan ne derse o.
Biz sudan çıkmış balık mıyız? Her takke gördüğünü hoca sanmıyorsun kardeşim.
Aynen kardeş. Bunları koyacağım ha. <laughs> Evet, şu anda geldik gördüğünüz gibi.
Oradan dönüşte direkt arka yoldan şeye geleceğiz, Niğde'ye geleceğiz.
Merkeze Tamam.
Aynen.
Sıkıntı yok herhalde ya.
Evet, şimdi de Niğde'nin tarihi eserlerini artık görmeye geldik. Evet, şimdi Romalılar diyorsun.
Kanka şimdi gideceğimiz yer Roma havuzu.
Hı hı.
Adamlar zamanın evvelinden birinde buraya su getiriyorlar kemerler sayesinde.
Kemerlerle ha?
Aynen.
Evet. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. <laughs>
Bak benden iyi bu ikisi anlatır. Bunlar buralı.
Demek burada gömülerin, Türkiye'deki gömülerin %80'i burada ha?
Aynen öyle.
Abi hepsi bu arkadaşın
Ayağını attığın yer altın. Şu anda bura bile altın olabilir.
Harbi öyle yani. Şöyle söyleyeyim sana, dedektörü getir.
3-4 santim ya da 5 santim altından madeni paralar bulursun o zaman.
Vay canına.
Şunlar zengin o zaman abi.
Bu kaz yapamaz ki buradakiler. Zamanında <laughs> Zamanında yapmışlar işte.
ev yapmışlar.
Hatta Şöyle bir şey var. Burada bir yeraltı şehri var. Şuralarda bir yerde kapısı var. Oradan girdin mi?
Kafatasları var.
Bahçeli'den çıkıyor.
Bahçeli'de.
Borun altı da öyle.
Söyle. Diana Antik Kenti'nin önemli yapılarından biri olan Roma havuzu zamanında şehrin besleyen büyük bir su kaynağı olarak yapılmıştır. Efsaneye göre bu havuzdan çıkan sular Roma mühendisler tarafından yapılan Roma su kemerleri aracılığıyla şehre taşınmıştır. Bu su sistemi o kadar gelişmişti ki dönemin en ileri mühendislik örneklerinden biri sayılırdı. Trajan'ın suya verdiği önem sayesinde Traja halkı bolluk ve refah içerisinde yaşar. Ancak zamanla halk bu nimetin kıymetini bilmez, suyu hor kullanır.
Evet kral, karnımızı doyurmaya geldik. Ne düşünüyorsun?
Karnımızı.
Karnımızı sen doyurmayacaksın mısın? Sabahtan beri açık.
Rızık zamanı.
Rızık zamanı.
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine.
Adım Doğancan. AGEM'in kurucu başkanıyım. Yaklaşık 2019 yılında kurduk grubu. 2 yıldır derneğiz. 4 yıldır da üniversiteye bağlı topluluğuz. Onun haricinde 28 yaşındayım. Grubun temel amacından bahsedeyim. Bu motosiklete karşı olan önyargıyı yıkmak ve motosiklet kültürünü yaymak amacıyla kuruldu grubumuz. Onun haricinde kendi aramızda eğitimler yapıyoruz. Bu eğitimleri genç kardeşlerimizle paylaşıyoruz. Gelecek nesillere doğru motorcular yetiştirmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Arkadaşlar ismim Mert. Ben aslen Yozgatlıyım. Doğma büyüme Mersin. 8 senedir Kayseri'de yaşıyorum. 2023, 17 Mayıs 2023'te ekibi kurdum. Kurucu başkanım. Yaşım 26. Ekibi kurduğum zaman 50 cc bir motorum vardı. Şimdi arkadaşlarımızla zaten ekibimizin, başkanımın söylediği gibi ekibimizin amacı sosyal sorumluluk projeleri üretmek, motor farkındalığını Kayseri'de arttırmak ve birlik beraberlik içerisinde tekerimize taş değmeyecek şekilde motorumuzu sürmek amacımız.
Öncelikle AGEM ve Alfa Kayseri grubuna tekrardan hoş geldiniz diyorum. Öncelikle
Öncelikle
Hepinizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Konuş artık.
Grubumuz bir senedir aktif bir şekilde bulunmakta. Daha öncesinde Niğde Motors olarak bulunuyordu. Şu anda Aksaray'da, Mersin'de ve Niğde'de olmak üzere 3 grubumuz var. Kanka şöyle tut da. Burnumu çekiyorsun sadece. <laughs>
Evet arkadaşlar, Niğde'deki gezimizi sona erdirmiş bulunmaktayız. Ben şu an Mersin'e gidiyorum. Mersin'de biraz tatil yapacağım.